Merhaba, Bilgi Kasam kanalıma hoş geldiniz. 10.000 aboneye ulaştık. 10.000 değerli insana buradan çok teşekkür ediyorum. Bu bölümde benim sosyal medya hesaplarım, bana destek olan insanlar ve sizden gelen birkaç soruya cevap vereceğim. Hemen sağ tarafımda bulunan Süleyman Aydın kişisel Facebook hesabından beni ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Sormak istediğiniz soruları buradan da gönderebilirsiniz. Aynı zamanda hemen altında yer alan Süleyman Aydın videoları Facebook fan sayfasını da beğenmeyi unutmayınız. Twitter'da ise benim Bilgi Kasam hesabımı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, günde en az 2 saatte oyun oynuyorum ve bu oyun videolarımı hemen sağ tarafımda bulunan evdeki oyuncu kanalımdan izleyebilirsiniz. Şimdi gelelim sizden gelen sorulara. Aslında çok fazla soru gelmedi ama gelen sorulara buradan cevap vereceğim. Barış Tigel, oyun videoları çekmeyi düşünüyor musun demiş. Evet Barış, oyun videoları kanalımız için de hemen bu sağ tarafımda bulunan evdeki oyuncu kanalımı takip etmeyi unutmayın. Kaptan Türkiye, abi bu bilgileri nereden öğreniyorsun? Soru cevap videosunda cevaplarsan sevinirim demiş. Arkadaşlar bu bilgileri tabii ki hem Türkçe kaynaklardan hem de İngilizce kaynaklardan araştırıp doğru olduğunu düşündüğümüz bilgileri sizlere aktarıyoruz. Oğuzhan Turan'dan gelen bir soru var. Okuyor musun veya çalışıyor musun ve nerede oturuyorsun? Evet arkadaşlar, okumuyorum. Herhangi bir yerde de çalışmıyorum. Bağımsız çalışıyorum. İstanbul'da Ataşehir'de oturuyorum. Bunun dışında ses hakkında bir problem var sanırım, onu söylemiş. Ses konusunda da arkadaşlar çalışmalara devam ediyorum ve Emin Sütçü'den de güzel bir destek aldım diyebilirim. Burada çok teşekkür ediyorum kendisine. Gelen bir başka soruda nasıl bu kadar başarılı olabiliyorsunuz sorusu. Arkadaşlar sürekli içerik üretmeniz lazım. Sürekli güncel olmanız lazım. Takipçilerinizi sizi unutmaması lazım. Bunu ben bir süre önce yaşadım. Yani düşünün, bir takipçim şunu demişti. Abi bir video atmasaydın seni takip ettiğimi unutacaktım demişti. Yani ne yapacağız? Sürekli güncel olacağız. Sosyal medya hesaplarımızı aktif şekilde kullanacağız ve gerekirse bir miktar reklam vereceğiz. Bana destek veren kadim dostlarım İsmail Özcan ve Emin Sütçü'ye buradan çok teşekkür ediyorum. Onların kanal linkini de hemen videonun altında bulabilirsiniz. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.